Sonra oradan da
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kardeşim, babam ve Arda ile birlikte Fortnite oynayacağız.
ilk önce oraya gidelim, sonra oradan da şuraya gideriz isterseniz.
Aynen buraya gidelim. Atlayın. Aynen.
Tamam, hadi gidelim.
Let's go.
Ya Allah, Bismillah.
Yapı toplayalım da etrafı kapatırız.
Ha, demir, daha çok demir toplayın. Demir daha çok işe yarar.
Gelenler var.
İşte geliyor altın
Hadi bakalım.
Ben
kurtlar.
En fazla bir grup vardır.
baba.
İki.
Baba.
Efendim.
İki ya da bir grup.
Ben yetişemiyorum.
Bakayım. Bir, iki. Bir grup var.
Sıçtım oğlum. Paraşütünü aç gel.
Buraya atladım.
Bir grup var sadece.
Bir grup mu? Okey.
Ha. Lan nerede lan?
Alırız ya. Alırız aynen.
Pompala pompala.
Adam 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 adam. Lan adam adam.
Ama adamların dördüncüsü yok.
Gelin gelin yardım edin, adam var.
Aha hemen balta buldum. Sopa buldum.
Yardım edin, adam bana sıkıyor şu an.
Geldim.
Canım altı, canım altı. <laughs> Kaç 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 kaç.
Bende de bir şey yok.
Hayır.
Lan.
Hayır. Hayır.
Geliyorum.
<laughs> Baba. Yeter bismillah.
Geliyorum.
Ya bak adamın altı şey kaldı. Öldüm.
Geliyorum ben.
Adamın bir mermisi var neredeyse. 3 tane sıktı, 6 tane mermi vardı. 3 tane mermisi var.
Nereye gitti o?
Oğlum adam uçurdum adamı.
Aha bak o adam. Ana bak o adam.
He, o adam.
Ana. Hayır. <laughs> Bizim daha demin baktığımız adam.
Nazar değdirdik lan.
Ha.
Hadi beni kurtarın.
Siz bana yardım edin.
Kurtar abi, kurtar abi.
Bak ne yapacağım Arda. Aa.
Turgay sen orada
Haydi görüşürüz. Hadi ya.
Geliyorum baba.
O sen niye bizim dediğimiz yere atlıyorsun? Bir de en uzaklara atlıyorsun.
Erken atlamış erken. Kurtar baba sen.
Kurtarın beni, kurtarın beni.
Kurtar baba kurtar.
Adam var.
Sıkıntı yok.
Sen ona bak.
Oo.
Kurtarın beni. Bana bir silah verebilir misiniz? Adam ölüyoruz.
Allah!
Ben vallahi gittim. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam geldim.
Uuu, kaç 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 kaç.
Ver bana bir tane, bir tane bana silah ver, silah ver bana. Verme ya da. Kaç, kaç. Ölüyorum. Botu öleceğim, botu ölemem.
Geliyorum baba.
Çabuk ol.
Yavaş.
Bas şunu, bas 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 bas.
Dur.
Of, yardım yardım.
Bekle, geliyorum, geliyorum, bekleyin. Geldim, geldim, geldim.
Öldüm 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 öldüm, yardım.
Babanı kurtar, babanı kurtar.
Öleceğim ben, sen yardım et.
Gel. Gel. Gel.
Sen dal dal.
Dalıyorum ben.
Benim burada adamlar var. Bot mu bunlar?
Abi orada mı? Adam orada mı?
Aynen burada ayası var ama bot mu değil mi bilmiyorum.
Bot bot. Bir tanesi bot.
Yo, bize sıkan bot değildi.
Diğer de bot. Bot ya, botu ölüyormuşsun. Aa, bir tane daha adam var.
Yok be.
Bizi vuran bot değildi, yok değişik bir şeydi.
Tam öldü, ölüyor.
Kırmızılı.
Adam arkadaşını kaldırmış büyük ihtimalle çünkü.
Yok gitti. Bak şurada yüzüyor.
İki kişiyi öldürdüm, öldürdüm.
Bana bir şey verebilir misiniz?
Kasa burada. Da bomba yok.
Taramalı. Taramalı şeyi.
Bende de düzgün yok.
Tam arabamızı da hazırladım.
Ben onu öldürüyorum.
Herkes yanıma gelsin. Herkes yanıma gelsin.
Kasayı açalım.
Yanıma gelin, yanıma. Tamam benim bombam var.
Yardım edin.
Geliyorum.
Açıyorum kasayı.
Aç.
Yardım etseniz diyorum.
Tamam gelin, yanıma gelin.
Ben adamla uğraşıyorum.
O zaman gel, boş ver.
Oğlum.
Biz de botlarla uğraşıyoruz adamlarla.
Bot bebek işi abi.
Ulan bir mermisi mi vardı bunun?
Abi ya.
Ya can da yok ki. Can olan var mı?
Var, gelin diyorum. Gelmiyorsunuz.
Neredesin?
Yanıma gelin.
Geldik. Bas.
Bak kasanın oradayım. Gel, gelin.
Aa.
Allah! Gel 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 gel.
Pompalı.
Bastım.
Çok iyi, helalsiniz. Kaçalım bence.
Lazer olan kasaya sıksın. Burada lan, kasa burada mıydı?
Çıkamıyoruz zaten. Tamam arabamız hazır. Gideriz hemen.
Kasa açılıyor. Gel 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 gel. Çıkın lan. Çıkın lan. Gidin lan. Gidin lan. Gidin lan. Gidin lan. Arda gel, kasa açıldı.
Yok yok, ben arabamızı hazırladım.
Tamam gel.
Benden zıplama şeyi var.
Tamam go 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 go, her şey alın.
Ah!
Lütla lütla lütla.
Ha, bana da salın biraz.
Aa, baltayı alayım ben şu baltayı.
Alın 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 alın. Mutla. Mutlayın. Bana salın bazı şeyleri.
Ay ne oluyor?
Oğlum ne oluyor? Kim koydu bu bombayı?
Baba! Baba gel gel sana bir şey vereceğim baba. Baba al.
Bana da bir şey verir misiniz? Hiçbir şey almadım.
Ben de almadım ki.
Ya bana bir şey bırakmadınız ki.
Ben bir baltayı aldım. Baltayı aldım o. Bu kasa düzgün değil.
Ben de balta.
Bu kasa düzgün değil ki.
Balta alın.
Gelin gidelim. Gelin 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 gelin.
Gelin.
Arabamız hazır. Gelin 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 buraya.
Diğer kasaya. Diğer kasaya.
Gelin.
Nerede araba?
Gelin birisi gelsin.
Geldim.
Gelin birisi buraya gelsin. Ha tamam.
Baba sen de baba bin. Hadi gidelim kasaya. Aa açmışlar.
Hangi kasaya işaretle?
Açmışlar.
Tamam. Hadi gelin. Hangi kasaya gidelim?
Başka ne? Lan.
Şuraya gidelim bence.
Tamam. Trene. Hadi bakalım.
Trene.
Trene en son varan çürük yumurta.
Orada sandım.
En son varan takım çürük yumurta trene. Adam var.
Gelin bizi takip edin. Adamlar var.
Bir elde.
Ama
Adamın canı bir. Adamların canı bir. Bir tanesinin canı öldü.
Var.
Bu da öldü.
Uçuracağım uçuracağım.
Bu da öldü.
Başka adam var mı?
ay.
Helal.
Aa uçuracağım bu adamı.
Bas bas bas. Yardıma git.
Hello.
Basın her şeyi alın. Her şeyi alın.
Bak uçuracağım adamı.
Benim donuyor baba, donuyor.
Al sana.
Mutlayın her şeyi.
Uçmadı ya.
Beni korusun birisi. Alan geliyor bu arada.
Tamam. Hadi trene gidiyoruz.
Trene gidelim. Beni alın, beni alın, beni alın. Tamam hadi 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 go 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 go.
Let's go.
Bak in dedim deyin. İn. Ben arkanızdan diğer arabayla geliyorum. Gel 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 gel.
Tamam ben bu arabayı aldım.
Ya istediğin arabayla gel.
Hadi tam gitmemiz lazım.
Bizim arkamızdan gelin. Bizim arkamızdan gelin. Bizim arkamızdan gelin bence. Çok arkadasınız siz.
Cerenimo.
Gelin şu adamları da alalım bence.
Geliyorum.
Tren gözüktü. Adamlar full. Adamlar full ama pro.
O zaman kaç.
Yok değilmişler lan.
Al sana.
Nerede diğer adam? Bu adam öldü.
Ne o? Sniper mı alayım ben?
Uf. Tamam al onu. Ben de bunu aldım. Şunu aldım. Şu pompayı özel.
Adamlar da çünkü adamı uçuracağım ben.
Şey neyse.
Tren nerede?
Tren gitti.
Tren gitti. Trene gidelim.
Adamın arkadaşı nereye gitti?
Adam
Tren gitti. Ne peşindesiniz siz? Tren gitti. Gelin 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 gelin. Her şey arabalara binsin, herkes arabalara binsin. Gel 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 gel, takipte. Takipteyiz.
Sıkın sıkın.
Hayır. Diğer arabaya geçti.
Tekeri patlatacağım.
Önünü kesemedim, önünü kesemedim.
Fazla sarsma. Fazla sarsmayın. Görebilsem.
takipte.
Lan araba değiştiriyor lan bu ikide bir. Aha şimdi görecek o.
Lan önünü kesmeye çalışıyorum, bu araba yapılmıyor.
Patla artık.
Taramalıyla sık, taramalı.
Yo tekerini patlatacağım onu şimdi. Sür.
Sen bak koltuk değişmeye bas. Koltuk değişmeye bas.
Dur dur dur.
Bekle neyse.
Bas bas bas.
Şu an olmaz. Taramalın yok mu lan senin hiç?
Var.
Tamam, bir yerde duracağım, onu vuracağım.
Ama mermisi yok. Nereye gitti o?
Nerede o?
Aşağıda.
Tamam aşağıda.
Önümde.
Dal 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 dal.
Gel gel.
Az kaldı canı. Dal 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 dal.
Değiştir. Şey değiştir. Beni al lan. Oğlum beni alsaydın.
Öldü zaten.
Araba değiştiriyor.
Patladı o.
Tam tekerini patlattım. Of helal lan. Adam öldü. Ölmedi. Çıkmaya çalışıyorum.
Ya ne ara? O ne ara oraya gitti şimdi?
Uçtu adam. Adamın canı bir. Bir, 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 bir.
Tamam ben de o.
Beyaz 11 vurdum. Beyaz 11 vurdum. Adam ölüyor. Bir. Gerçekten bir canı. Şurada adam.
Of.
Lan. Lan adam can basmış.
Vuramadım ki. Bak gel beni kurtar.
Gel.
Ben Arda'yı koruyorum.
Öldü.
Pompalı mermisi ve pompalı mermisi olan var mı?
Tamam alın alın alın.
Pompalı mermisi lazım da bana.
Pompalı mermisi atayım al.
Eyvallah.
5 mermi at.
Ben roket vurdum. Abi bak ben ne buldum.
İyi.
Roket.
Turgay bu elindeki bomba ne?
Tamam bunu alsın bak, 2 tane şey var.
Ben şu lazerden birini alacağım. Bekle, o lazer ben alacağım. Elme.
Turgay bu bomba ne?
O bomba işte kasalara atılıyor o bomba.
Bir dakika. Tam kasalara atılıyor.
Arabalar nerede oğlum sizde ki?
Kırıldı hepsi. Kırıldı derken bıraktık.
Buz toplayın.
Aha.
Bırakın ha.
Bunu buraya al. Bunu buraya al, tamam. Benim her şeyim mor.
Bak yukarıda bekleyin, yukarıda bekleyin bak.
Sadece pompalı hariç. Şuraya çıkalım.
Bayağı bul toplayacağız şimdi. Oh, pompalı mermisi, oh oh oh. Her şey var.
Aa, şeyden buldum, bekleyin. Onu atalım da yapı toplarken hızlı kıralım yapılalı.
Onu toplayalım mı? Gel ya, sen şimdi öleceksin. Adam var arkamızda.
O değilmiş. Gördüm onu. Sniper'la öldüreceğim.
Öldü.
Ozel bak. Ne var burada?
Aa!
Öldü adam.
Aa! Abi!
Sub-Zero.
Abi!
Ne?
Bir gel yanıma. Yanıma gel.
Ne Oğuz, hadi hızlı. Yok.
Bakayım başka bir şey var mı? Yok mu?
Lazeri ver, lazeri. Lazeri ver. Oğuz lazeri ver.
Al.
Al.
Hadi gelin gidelim.
Al al al.
Abi gel abi.
Oğuz!
Öldünüz mü lan? Onu nasıl ölmediniz lan?
Yok. Ölmedik ki.
Gelin hadi.
Atla abi. Atla.
Sub-Zero. Win.
Sizi arabayla alacağım.
Bir dakika bak. Seni ittirebilir miyim? Dur bir orada.
Araba mı lan? Bu kasayı işlemiş mi?
Ya. Olsaydı seni ittirirdim.
Drop var, drop var, drop var. Gelin çabuk buraya, drop var.
Yani. Okey.
Adam da var ama. Gelin, drop var, gelin.
Gel.
Gelin, boş verin adamı.
Arda gel biz gidelim.
Gel, o gel.
Arda gel biz ikimiz gidelim.
Ay düşüyordum.
Tamam gidelim ama sen her şeyi almayacaksın.
Tamam.
Bekleyin, geldik geldik.
Drop'u açtılar mı lan? Açmamışlar. Nerede benim işaretim? İşaretim nerede benim?
Adam. Ah! Ya vallahi yürüsene ya.
Geldik.
Ne yapıyorsun Arda ya?
Bir tanesi öldü.
Oo.
Bir tanesi öldü, yardım edin.
Göre. Ona 38 vurdum, alırsın. Ne oluyor lan?
Bir adam daha öldü. Lan! Oha! Bir adam çok vuruyor, sopası var. Bir adam çok vuruyor, sopası var. Öldü o da.
Öldüler öldüler.
Oğlum biz neyiz lan? Almamız lazım şeyler.
Siz
Sub-Zero'yu almayacağım. Sub-Zero'yu almayacağım. Can olan var mı?
almayın.
Can olan var mı?
Abi. Ya abi.
Almadım almadım. Kaç bu? Aa, şu baltayı alırım ben.
Can olan var mı?
Burada da bir şey bıraktım.
Can olan maalesef.
Adamlar iyileştiriyor hemen.
Bende var, medkit var, medkit var bende.
Bana medkit verebilir misin abi?
Bir dakika veriyorum.
Oo, lazerle sıkıyordum. Ya gel ya, ben seni sniper'la öldüreyim.
Abi hadi.
Of! Acil yardım. Bana medkit lazım. Medkit.
İki tane hepsi burada.
Tamam bana lazım lan. Oğlum neyse tamam sen bak.
Dur veriyorum bir tanesini. Dur.
Üç tane var.
Bir dakika.
Tamam al şunları da iç.
Al.
Al, bas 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 bas.
Eyvallah baba. Adam buradaydı. Nerede o adam? Ben onu öldüreceğim. Ha, gördüm ben o adamı. Adam şurada.
Tamam siz öldürün onu. Biz gidelim arabayla. Gel abi. Oğuz gel, Oğuz gel.
Adam lazerle çok pis vuruyor ama ya.
Evet biraz.
Ne oldu lan? Ben seni lazerle öldürdüm şimdi.
Abi kaç abi. Adamda bir şey yok, gelmeyin boşuna boşuna.
Aynen yok. Bunun şeyi kaç? Allah yanlış şey bıraktım.
Abi gel abi.
Geldim.
Adam var, adam var. Hatta Tesla'yla.
What the hell?
Çıkın çıkın çıkın. Tekerini patlattım. Şey vurun, şey vurun. Helal. Vurun lan, adam bir şey basıyor.
Sub-Zero.
Helal lan. Kaç adam
Yok oldu.
O neydi?
kaldı?
O neydi be? Bu neydi?
Bir adam falan kaldı.
Al dikkat dikkat, dağdan adam sıkıyor.
Ha ha ha. Yap.
Ya of. Ben onları şimdi sıkmaz mıyım? Ulan bekleyin lan.
Ah, gel sen bizi canlandır gel. Canlandır abi hemen. Hadi. Hemen boş ver.
Abi mi? Ama alan geldi. <laughs> Yetişir, bekle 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 bekle.
Bende iki tane kit var.
Oo, alan geldi. Kaç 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 kaç.
Oğuz gel, Oğuz gel. Koş koş koş.
Aga bunu suyun üstünde kullanabiliyor muyuz? Yok. Neyse böyle kullanıyorum. Gelin gelin gelin.
Hadi şey var. Tamam.
Buradan sonra tekrar gidin.
Kaçın.
Burada da var aynısı. Tekrar atlayın.
Lan niye ben atlayamıyorum ha? Tamam.
Üstüne.
Hadi hadi lan hadi ha tamam. Kaçmamız lazım çabuk. Kaç adam kaldı? Bir 5 adam falan kaldı. Bir adam burada, bir adam burada mı?
Burada.
Burada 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 burada. Bir adam burada. Bir adam gitti. Diğer adam da gitti. Salsanıza diğer adamı. Diğer adamı salın bir. Havalı hareket yapacağım. Salın lan. Adamı salsaydın oğlum ya.
Gelin gelin şunu basayım 2 dakika. Gel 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 herkes gelsin.
Ha.
Lan alamıyorum.
Oğuz niye gelmedin Oğuz? Helal. Bas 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 bas. Bas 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 helal.
O da lootlanıyor orada.
Oğuz her şeyi lootlanıyor. Lootla lootla Oğuz. Sniper falan var ama çöp ya. Bizde bayağı daha iyi şeyler var.
Taraması olan var mı ödünç?
Adamlar bu arada biz çok beyler bu arada biz çok aşağıda kaldık.
Oo be helal.
Adamlar dağların üstünde olabilir.
Şunu al istiyorsan.
Aman diyeyim, sniper var adamın zaten. Şu dağdadır adam. Bak adam %90 o dağda.
Adam arkamızdan geliyor. Bir ses geliyor. Araba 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 gelin.
O dağda adam. Adam dağda.
Araba araba araba. Bir tane araba var. He bunlar botmuş lan. Hadi gelin botları öldürek.
Allah! İzleyecek de beni oğlum.
Oğlum içinde sürücü yok. İçinde sürücü yok. İçinde sürücü yok lan.
Patlamıyor mu?
Bomba yok.
Patlamıyor.
Bomba yok. Bak.
Yok bomba yok.
Aa, bomba yok mu? Gitsin kadar.
Lazer olan şuraya sıksın. Heh. Sık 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 sık.
Olmuyor ki.
Ne çıkacak lan?
Olmuyor.
Bomba geliyor. Bomba geliyor, kaçın.
Tamam alan geliyor, alan geliyor.
Oraya atma baba. Şuraya yerleştir.
Tamam olur olur.
Lan attım oğlum ya.
Olmadı ya. Kaçın!
Olmadı hadi gidelim.
Alan çok hızlı vurar şimdi.
Bir arkaya atamadınız be. Araba var. Oyun bölümü sonu bana salsa skin yapayım. Oğlum bak şimdi bir aşağı düşüreceğim seni.
Aa, adamlar işaretledim yerde.
He, altını kıralım. Ellemeyin, altını kıralım. Ellemeyin, sakın ellemeyin.
Dikkat.
Altınlarını kıralım. Altlarını kıralım.
Al.
Altlarını kıralım bence.
Allah, niye kırdınız? Oo, son anda.
Helal. Kırdınız. Diğer adamlar nerede? Abi gel, abi gel. Alanda kalacaksın abi.
Beni al, beni al, beni al, beni al.
Burada adam, burada adam, gelin.
Heh. Adama vurdum, içerideyim.
Yes!
Helal lan. Yes. Yes. Helal olsun.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Oyundevesi'nden hepinize görüşürüz diyorum.